Şimdi çok sıkıntı var benim ya. Yani acayip acayip şeyler ya ne bileyim ya.
Ne söylüyorlar sana?
Atılırsın falan diyorlar ya. Atılırsın diyorlar.
Mahkemen var mı?
Mahkemeliyim ya ben.
Kimle?
Ya ben şöyle beni şeye verdiler. Görevini kötüye kullanmaktan. Çünkü kız ortaya yaymış.
He.
İşte ben bunun postasını kullanıyorum, aracını kullanıyorum.
He.
Bunun bütün emir komutası benim yetki elimdeydi. Bilmem ne. İşte Haziran'da ben bundan düğün yapacağım. Benden evlenecek. Acayip acayip böyle şeyler yaymış. Ondan sonra benim kocam Tevfik demiş. <laughs>
Lan siktin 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 karıyı şimdi üstüne şey olur tabii.
Ya sorma ya.
Bununla ilgili sana dönen bir şey olmaz ki, sen gelmiş geçmiş bitmiş olay. Sen ona bir devlet sırrı mı vermişsin? Yok.
Ah bilmiyorum ya.
Sen nereden duyum aldın bu duyumları?
Ya ben ha o işte konuşuluyor ya mesela bugün de toplantıya gittik.
Meslekten mi?
Orada da öyle laflar geçiyor. Hani millet anlatıyor biliyor musun? Veya toplantıya gelen lider anlatıyor. Böyle böyle durumlar olabiliyor falan diyor. Ondan.
Seni mi tarif ediyor?
Diyor ki ahlaksızlıktan diyor. Ben de şimdi kendi kendime dolanıyorum diyorum ki benim ahlaksızlık derecem ne acaba <laughs> diyorum.
He. Bir bok olmaz abi, böyle şey olur mu? Sen mahkemeyle ilgili bir yerde ifade verdin mi sen?
Tabii şeye Girne'de savcının önüne çıktım. Albayın önüne.
He, verdin ifadeni.
O da tanıyor. O kızı o da tanıyor.
He.
<laughs> Kızım söyledi ki bu bayan tanıyor musunuz diyor. Tabii tanıyorum diyor. Nasıl bir şeydi diyor. E sen tanıyorsun ya bana niye soruyorsun dedim. Ya tabii albayım öyle değil diyor. Ben sen diyor, soruyorum ben sana şimdi diyor yani öyle. Seni anlatacağım diyor. <laughs>
Allah. <laughs>
Lan sen bana niye soruyorsun? Sen tanıyorsun ya. Bu kızı sen tanıyorsun ya, tanıyorsun ya dedim. Seviyorsun, sevdiniz ya dedim. Bana fotoğraf çektirdiğin kız dedim ya. Ya ya falan diyordu.